Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, selamlar. Size bir projeden bahsetmek istiyorum. Araştırdık, inceledik, öğrendik. Sizler için çok gayet uygun bir fırsat olduğunu düşündük. O yüzden Nelo Metaverse hakkında size bazı bilgiler vereceğiz. Fakat önce ne diyoruz? Şu kanala abone olma, videoları beğenme, yorum yapma gibi konuları artık tekrar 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 söyletmeyelim. Abone olup yorumlar yapalım, videoları beğenelim ki etkileşimimiz artsın. Bu kaliteli projelerden, bu anlatacağımız diğer farklı sistemlerden, indikatörlerden ve Bitcoin analizlerinden genel olarak ekibimizin ve Golden Trade grubunun yaptığı çalışmalardan herkes haberdar olsun diyoruz ve reklam kısmını bitiriyoruz. Şimdi Nelo Metaverse nedir arkadaşlar? Biz bunu niye araştırdık, niye soruşturduk, niye buraya getirdik? AXS'i hepiniz bilirsiniz. AXS'i bilirsiniz. Metaverse dünyasını zaten duymayan kalmadı. Şimdi AXS'teydi kardeşim, bir oyundu. Oyunda siz orada oyun oynuyordunuz, kendinizi geliştiriyordunuz oyun içerisinde, tamam mı? AXS coin'i ile orada kendinize itemler alıyordunuz. Oyunda elde ettiğiniz başarılar sonucunda oyun size SLP jetonu veriyordu. SLP jetonunu alıp sonra ne yapıyorsunuz? Tabii ki başarının mükafatı olarak SLP'leri satıp artık oyuncu ne yapmak istiyorsa onu yapıyordu. Şimdi o yüzden SLP'nin değeri aşağıdaydı. Nelo Metaverse'ünün bununla ilgili çok güzel bir mantığı var. Adamlar diyor ki kardeşim senin kazanacağın Nelo'larla git NFT madenciliği yap. Onları istersen 2022 3. çeyreğe kadar tut. NFT kör kutusu satın al. Bunlarla takas et. Sonra NFT ticaretleri yapmaya başla. Yani paranı orada daha da katla. Yani elindeki Nelo'ları satmaman için sana güzel bir sistem sunuyor. Bu birincisi avantaj. Bunu bir kenara atmayın. İkincisi Nelo Metaverse'ü şu an piyasaya çok yeni girdi. Aşağı yukarı 20 günlük falan. Baktığınız zaman önünde virgülden önceki sıfırla beraber 3 tane sıfırı var. Şimdi böylesi bir durumda Metaverse projelerinin de piyasada yankı, ses getirdiği bir dönemde Nelo'yu atlamak olmazdı. Niye atlamak olmazdı hocam? Nelo'yu diğerlerinden ayıran nedir? Hemen yan sekmeye geçelim, gösterelim. Arkadaşlar Nelo'nun kendi Twitter sayfası. Şu alanı gördünüz mü? Yaklaşık 30-32 saat önce kadar, yanlış bilmiyorsam belki ondan biraz daha önce olabilir, 36 saat de olabilir kadar önce CZ Binance bu sayfayı takip aldı. Ve sayfayı takibe almasıyla beraber anında binlerce takipçi profile yağdı. Devamında grafikte de şöyle bir hamleyle karşılaştık. Yani dün akşam, dün gündüz 11 bu, doğru mu? 23, evet 23 11 öğlen ve dün öğlen 3'ten sonra hareket gelmiş. Yani CZ Binance'ın şuralarda bir yerde takibi attı. Ve sonra yukarı doğru hamle geldi. Zaten şu seviyeden bile ortalama şu an 4x'i var burada. Ve bu hareket kesinlikle ama kesinlikle burada kalmayacak gibi görünüyor. İlla ki işte hodl mantığına yakın olmayan, hareketleri nasıl olacağını bilmeyen küçük yatırımcılar bazen olmadık yerlerde satabilir. Bu tarz grafikler henüz hacimleri tam oturmadığı için, ki 11 milyon dolarlık bir hacmi var ama yine de hacimleri tam olarak oturmadığı için hareketli olabilir. Volatilite durumlarında kesinlikle ama kesinlikle soğukkanlı olmanız lazım. Riske etmeyecek, moralinizi bozmayacak. Kaybettiğiniz zaman ola ki yani varsayalım ki bu adamlar dolandırıcı dahi olsa, kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz tutarlarda yatırımlar yaparak kafanızı rahatlatmanız lazım. Şimdi niye bunu söylüyorum onu da söyleyeyim. Şimdi biz bunun için herhangi bir ücretli reklam hizmeti vermiyoruz. Tamamıyla hoşumuza gittiği, beğendiği için ekiple de görüştük. Yani Nelo Metaverse'ün Türkiye ekibiyle de görüştük. Arkadaşlarla iletişime geçtik. Dedik ki arkadaşlar nedir bu? Nasıl ilerliyor? Neler yapılıyor burada? Bunlardan bize bahseder misiniz? Onlar bize birkaç bir şey anlattı ve biz de bunu kimse hani bilmediği için duyulması gereken bir proje olduğunu düşünerek tanıtım videosu çekmeye karar verdik. Toplamda 5 milyar adetlik bir arzı var. Bu 5 milyar adetlik arzdan arkadaşlar şöyle bir sistem kurulmuş. Adamlar demiş ki kardeşim burada alanlar, yani Nelo Metaverse'ünü şey üzerinden, PancakeSwap üzerinden satın alanlar ve satanlar işlem sırasında %14'lük bir fee oranı ödeyecek. Bu %12'lik. Bu %12'lik fee oranının %5'i ekibe, projeyle ilgili geliştirmeler ve çalışmalar için. %4'ü alım satım yapmayan, hodl olarak bekleyen yatırımcıya ve %3'ü de stake havuzuna dağıtılıyor. Bu çok güzel. Ve orada da ekliyor projenin kurucusu. Diyor ki arkadaşlar diyor, olur da yani ekibin bir gelir beklentisi olur ve kendi eline gelen bu %5'lik oranı satarlarsa diye düşünmeyin diyerekten ben diyor bu oranı diyor birkaç aylığına kilitledim. Yani diyor bunu diyor satamayacağız. Ekipten hiç kimse bunun satışını yapamayacak diyor. Yani birkaç ay boyunca satış gelmeyecek konusunda ekip tarafından biraz daha rahatlıyorsunuz. Şimdi proje genel olarak baktığımız zaman dediğim gibi piyasadaki popüler, hype'ı yüksek bir sisteme dahil olduğu belli. Metaverse sistemine dahil. Diğer taraftan NFT madenciliği sağlıyor. Oradan ikinci puanı yakalıyor. Ve ne dedik? Burada CZ Binance'ın takibini almış Twitter hesabı. Oradan da bir üçüncü avantaj. Hepsini yan yana getirdiğimiz zaman ve sitesi de güzel. Buradan zaten detaylı okumaları da yapabilirsiniz. Sitesi de güzel. Bunların hepsini yan yana getirdiğimiz zaman geriye ne kalıyor? Riske edilebilir. Bizim moralimizi bozmayacak. Ya kardeşim ben bu tutarda deneyeyim. Bir şey olmaz. Çünkü yani şöyle bir şey var. Açgözlülük yok hiçbir zaman. Ya işte bu 10x yaparsa o zaman ben bunu 10.000 dolar yatırayım. Böyle düşünmek yok. Nasıl düşüneceksin? Burada önemli olan kazanç sağlayabilmektir. Eğer ki kazanç sağlıyorsan başarı başarıdır. Sen burada açgözlülük yapıp da bütün mal mülkü all in götürüp kamyonla boşaltırsan, şimdi burada da bir sorun oluşur. Örnek veriyorum, adamların oyunu sürülmez. Projede bir sıkıntı çıkar. Ekip dağılır. Bir sorun yaşanırsa CZ Binance bu Twitter sayfasının takibini geri bırakırsa moralin bozulmaz.
Buna göre yatırım yapman lazım diye ekliyorum. PancakeSwap üzerinden nasıl alındığı hakkında yabancı dilde çekilmiş, sanırsam Fransızca dilinde çekilmiş bir video var. Videoyu da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Ekstradan ben çekip boşa kalabalık yaratmak istemedim. Zaten gayet de anlaşılır bir video olmuş. Kesinlikle bir şey dinlemenize ya da anlamanıza gerek yok. Sesini kapatsanız daha iyi anlaşılabilecek bir sistem. Yine kontrat adresini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bir göz atın, bir araştırın, bakın. Hoşunuza gider alırsınız, gitmez almazsınız. Bakalım, ben beğendim, hoşuma gitti. Ekip olarak biz aldık. Yani Golden Trade olarak projeyi beğeniyoruz, destekliyoruz. Ama reklam, ücretli bir reklam değildir, bilginiz olsun. Tamamıyla beğendiğimiz için şu an bu hizmeti sunuyoruz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Konuyla ilgili farklı bir yorumunuz veyahut da bilmediğimiz, sonuçta biz de belli başlı bir araştırma yaptık ama atladığımız bir ayrıntı var ve sizlerin bundan haberi varsa lütfen yorumlarda belirtin. Biz de ona göre bununla ilgili bir güncelleme videosu çekebiliriz diyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.